Hiçbir çar gerçekten ya. Yani
Aha. Çıktı mı?
Senin yayına çıkmanı bekliyorum.
Yo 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 almi malmi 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 malmi.
Demeden AFK alınca ban yemiyor oğlum.
<laughs>
Aşkım bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ben Ukrayna'ya gidiyorum, tamam mı? Ne diyorsun lan sen, nasıl konuşuyorsun bana?
Sesini niye kapatıyorsun telefonu?
Yok. Ha, tamam aşkım. Tamam, görüşürüz.
Ananı satayım. Şizo değil mi lan o?
Şizo?
Oğlum Şizo lan bu.
Bu Şizo.
Bu mu Şizo? <laughs> Üstten değil mi?
Bu Şizo evet.
<laughs> Bu da bıraktı mı amına koyayım?
Bu da bu ne?
Nasıl bir hayatımız var lan?
What the fuck? Oğlum.
Ne yapıyor lan?
Adam penseyle çeviriyor.
Çeviriyor amına.
Lol.
My mom has the coolest fridge. Look at that shit.
Onunu satayım. Ne? Bu neyin bug'ı ya?
Ya yine ne buldunuz amına?
Ananı sikeyim. Wow. Viper mi?
Vallahi bir ayağa kaldı.
Arkadaşlar
Koptum. Gereksiz koptum buna ya. Ne oldu lan? Drop mu? Tamam geçmiş. Geçmiş.
Burada da mı ya?
Ya hayır abi ya.
Ne o?
Abi drop girdi ya orada.
Viper'da mı?
Biraz geri alırsan.
Ha, tamam oğlum alalım geri ya.
Al abi ya.
Rahat rahat alabiliyorum artık, sıkıntı yok chat.
Lan lan. Gülünmez aslında, bunu amımıza koyayım bizim.
Oldu mu?
Abi çok hızlı galiba ya video.
Arkadaşlar almışım full istemi. Almışım. Ah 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 ah. Bu ne? Bir dakika, bir dakika. Şuna bak. Ah.
Haklı isyan.
Hollanda'nın ya. Ya neden ya? O zaman o kadar.
Bunu Daily Dose of internetten çalmışlar.
Dişinde ne yaptı bu? Ama büyük dişi de var değil mi?
Var tabii.
Anasını sikmiş.
Ferit abi aile izliyorsun hep sub modda amına koyduğum demiş. Doğru diyor. Açın chat'i. Doğru diyor.
Ağır olmuş abi.
Uy.
Oğlum bu çok mükemmel bir gol ya.
I'm low key, yeah, I'm gay as hell. I'm gay as hell, I'm
Kahiya 10 kişiye sablık eden için çok teşekkürler. Eyvallah dostum. Bir dakika, sub gift vardı.
Abi galiba drop gitmiş.
Evet, onu hissettim ben zaten, geri aldım.
Look at the state of my feet. I've got to try and get over there.
Wow. Bunu da şeyde izlemiştim. Daily Dose of internette. Veliş oldu kanka adam. What the fuck?
Ladies and gentlemen, her.
Ya. Drop mu girdi? Kanka. Oh!
I just realized I've had my dog for over 8 years and have never told her my name.
Hey, I know you're chewing your bone and everything, but did you know that my name is Alyssa?
İpliyor bir de bırakın.
Çok iyi. Wow.
İmam bayıldı yapalım mı sana?
İmam bayıldı derken imamı bayıltıyor muyuz? Yani.
Ya yeter be.
Kardeşim göğüs mü tercih edersin kalça mı? İnsanlığı.
Amına kodum çocukları paralamadılar diye nasıl ağladılar ya?
Ha geliyoruz geliyoruz ha. Aha, çek. Çekiyorum çekiyorum. Bak. Bak hareket.
Ya
Tutmaya çalışıyor ya bir de atma.
Ananı sikeyim.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Ya
Bu karamela sepeti terazi lastik lastik.
onun
Bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya, sıkıyor böyle ya, bir baktım hayaları
Switch it up.
Wow. İnternette bir sorun var galiba ya.
Bir arasak mı abi ya müşteri?
Ananı sikeyim be.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şu filtre şeye benzemiyor mu? Toşko'ya benzemiyor mu amına koyayım? <laughs> Toşko'nun normal haline benziyor ya şu filtre. Kopuyorum her gördüğümde Toşko'yu.
Ananı sikeyim.
Lan ne yaptın herife amına koyayım?
Gel lan gel.
Adam sakat tezkere oldu amına koyayım.
Oy!
O siktir.
Ay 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 ay.
Nasıl bir mod ya?
Geldi amına koyayım.
Benim de bir hayatım var oğlum. Yok gerçi.
Ananı sikeyim.
Hayatım yok benim ya. Var gibi söyleyeyim de yok ama.
Çok iyiydi abi. Devamı gelsin.